Hocam şimdi malumunuz biliyorsunuz her hafta bize sorular geliyor. Bizi dinleyen kardeşlerimiz bize sorular soruyorlar. Ee, özellikle bu son zamanlarda eşler birbiriyle böyle tartıştığı zaman hemen erkek olan taraf tabii e, diyor ki seni boşadım. İşte sinirden dolayı, bir anlık öfkeden dolayı işte üçten dokuza kadar boşsun. İşte seni boşadım. İşte babaanne evindeki tarzı hani bu şekilde konuşmalardan dolayı e, hocam boşanmalar oluyor. Sonradan pişman oluyorlar. İşte biz tekrar birlikte olmak istiyoruz. E, bir imam nikahı tazeleyebilir miyiz tarzında hocam bir sorular geliyor.
Ya da dönüşümüz mümkün mü falan.
Ve hocam dönüşümüz mümkün mü tarzında sorular geliyor. Yani bu konuda kardeşlerimiz neler yapması lazım? Hani bu konuda bizi aydınlatır mısınız inşallah hocam?
Evet, çok güzel bir soru. Ee, ben şunu söyleyeyim. otuz yıllık e, cami imamlığı hayatımda hani bana yönlendirilen, gelen soruları sıralamış olsam senin bu sorduğun soru ilk üç içerisinde e, vardır yani. Hani en çok sorulan sorular bu, en çok hata yapılan yer budur. Ney? Talak konusu. Bunu kısaca herkesin anlayacağı şekilde anlatmaya çalışalım. Bunu çok iyi de dinleyelim. Bu soruyu çok iyi dinleyelim. Çünkü hepimizin başından bu geçiyor. Kardeşlerim, nikah anına bir dönersek, hani nikahımız nasıl kıyılıyor? Nikahın iki tane şartı vardır. İcap ve kabul. İlk önce kıza deniliyor ki işte sen Allah'ın emri buna vardın mı? O vardım deniliyor. Mihir zikrediliyor. O da sen işte Allah'ın emri bu kadar mihirle bu kızı aldın mı? Ben kısadan anlatıyorum. O da aldım, kabul ettim diyor. İşte şahitler huzurunda oluyor. Yani vardım, aldım, kabul ettim. Bu anda eşler arasında üç tane şöyle bağ, düğüm, bu düğümle birbirlerine bağlanıyor. Üç düğümle eşler o anda birbirine bağlanıyor böyle. Bu üç düğüme üç talak diyoruz. Üç bağ. Bir bağ değil, üç tane. Şimdi bu bağ orada bağlandı ya, ben aldım kabul ettim demekle. Benden boşsun dediğin anda da bunlardan birisi çözülüyor. Ama sen dersen ki benden üçten dokuza kadar boşsun, ben üç bağı da aramızdaki tüm bağları da çözdüm dersen bir anda üç bağı da çözmüş oluyorsun. Bu çok büyük tehlike. Bu çok büyük tehlike. Şimdi ne yapmak lazım? Hocam ne yapmak lazım? Ben çok şahit oldum. Yani yirmi beş otuz senelik evli olduğu halde, çocukları, torunları olduğu halde hocalarımızın siz artık beraber yaşayamazsınız dediği aileleri ben gördüm yani.
Bu işin şakası yok. Nikahın şakası yok. Yani şakadan nikah yapalım dediğin zaman o şakadan yaptığın nikah gerçek nikahtır. Ya da arkadaşlarına e, diyorsun ki şimdi hanım çay getirecek, bak ben onu şakadan boşayacağım. Hanım sen bize bugün çayı güzel yapmadın, ben seni boşadım. Şakadan diyorsun. Bu şaka olmadı. Bu gerçek, o hanımı boşamış oldun sen. Ne kadar önemli. Niye? Allah'ımız bu alana girilmesini istemiyor. Aileye Allah'ımız çok değer veriyor. Yani eşe talak, boşama kelimesini söyle, söyletmek istemiyor. E hocam e dedi ne, ne olacak? Ne olacak dedi. Dediyse talakta iki çeşit talak var. Birincisi sarih ifadelerle, yani benden boşsun, net ifadelerle ben seni boşadım, benden boşsun dediği anda bu gibi boşamaya rici talak deniyor. Yani şu üç taneden biri çözüldü. Bir kere dedi ya, şurada iki tane var. Tekrardan eşine dönebiliyorsun. Yeni bir nikah kıymadan. Yeni bir nikah kıymadan üç ay içerisinde, üç temizlik, hani kadınların hastalanma dönemi var ya, ben seni boşadım dedin, o üç temizlik müddeti içerisinde hocaya gitmeden, senin sorun, hocaya gitmeden, bak bu çok kişiye, bu sohbet çok kişiye yardımcı olacak. Ben boşadım, benden boşsun dedi, bir kere dedi, hocaya gitmenize gerek yok. Üç temizlik müddeti içinde ben gel barışalım, gel beraber olalım, ben seni kabul ettim dediği anda o nikah yerine geliyor. Ama birisi çözüldü. Diğer ikisiyle bağlandı. Bir kere daha dedi, bu birisi daha çözüldü. Bir hakkı daha var. Bir daha çözüldü, bir daha artık beraber olunmuyor. Bu işin şakası yok. Hocam nasıl oluyor bu? Ya hocam nasıl oluyor? Benim kırk yıllık hanımım hocam nasıl oluyor ya? Yani ben boşsun demekle kusura bakma da sen o kadını alırken ne dedin? yirmi yirmi beş senelik babasının yanından alıyordun kızı. He? Dedin ki aldım, kabul ettim. Nasıl oldu o? Sözlü almadın mı kardeşim bunu? Aldım, kabul ettim sözüyle Allah bu kızı babasının himayesinden alıp senin himayene vermedi mi? Bu nasıl oldu? Bu nasıl oluyorsa Git babanın evine, ben seni boşadım. Boşama kastıyla dendiği anda aynı şekilde oluyor. Anlaşılmayacak bir şey var mı? Sözle geldiği gibi sözle de gidiyor. Şimdi bir de talakı bayin deniliyor. Bu kinayeli lafızlarla kızma esnasında niyetinde boşamak var, diyorsun ki pılını pırtını topla, babanın evine git, seni istemiyorum. Benden artık uzaklaş. Hani sen artık bana şeysin, hani haramsın diyorsun mesela, bu tarz şeyler konuşuyorsun. Bak burada boşadım kelimesi yok. Babanın evine git cümlesi var. Ama bu cümleyi kızdığın anda söylüyorsun. Ve o cümlenin içindeki niyetini sorduğumuz zaman ne niyetle? Boşamak niyetiyle. Babanın evine git niye denilir? Al pılını pırtını git dedi mi ne, ne anlatmak istiyorum? Ben bu kadından boşanmak istiyorum. Evet, yine bu üç düğümden birisi çözüldü. Ancak burada o üç temizlik müddeti içerisinde, o üç temizlik müddeti içerisinde tekrar dönmek istiyorsan hanımına aynı baştaki nikah gibi nikah kıyman lazım. Yani imam nikahı kıyılması lazım. Bilen bir kişi aynı şahitler huzurunda nikahı tekrar tazelemesi lazım. Eğer, eğer bu tazeleme olmazsa bu beraberlik haram olmuş olur. Buna da talakı bayin deniyor. Talakı ricide imam, imam nikahı kıymadan dönebiliyorduk ya. Ha, bunun süresine kadar üç ay. üç ay. Eğer bu üç ayı geçerse, üç ayı geçerse o zaman o rici de bayine döner. üç aydan sonra eğer hanımına dönmek istersen yine e, imam nikahı e, kıymak icap eder. Yani dini nikah kıymak icap eder. İm, imam nikahı deniliyor. Yani illa imam kıyacak diye bir şey yok. Bilen bir kişi, bir öğretmen de kıyar, efendim bir tüccar da kıyabilir. Biliyorsa e, kıyabilir. Bu şarttır. Buna çok dikkat edelim. Allahu Teala bu gibi hatalardan tüm eşleri muhafaza eylesin kardeşlerim. Rabbim e, bizleri e, muhafaza eylesin.